SWAT ekibi tebrikler.
Bize şarkılar, türküler söylüyor. Ben son on yıldır böyle bir korku yaşamamıştım. İnanılmaz korktum. İnanılmaz sahiciydi. Ona sarılarak biraz rahatladım galiba. Arabamızdan silah çıkınca ben yandık dedim yani.
Amirim silah.
Galiba merdivenlerden silahlı askerleri e, inerken işte kaputlarıyla neydi?
Tabii maskelerle.
Şey, maske, siyah maskelerle gelindiğinde <laughs> oldum yani, çok korktum. İlk korku oydu zaten. Bizim de alakamız yok ku ispatlamak gibi bir durumum var ya, o çok ağır gel, o zor geldi yani. Şoför geldi bizi aldı, biz şey, randevu biz sizi tanıyoruz falan deyince ben bir relax oldum, bir daha rahatladım yani.
Anlıyorum.
Aa, telefon açayım bari falan dedim ama izin vermediler.
Ama bir şey söyleyeceğim, ben sizi çok beğeniyorum. Gerçekten yani. Telefonla lütfen iletişime geçmeyin şu an. Rica ederim. Alabilir miyim ben?
İlk önce kamera gördüm, iki tane kamera. Aha dedim, basına haber vermişler, basın geliyor. Bu tarafa döndüm, Demet Hanım geliyor. Dizlerimin bağı çözüldü. Makarna gibi pişmiş, makarna gibi yığıldım böyle. Bu nasıl bir şaka?
Ya kusura bakma ne oldu?
Çok başarılı, çok muhteşem bir şaka. Herkesi kutluyorum, herkesi. Beni yanılttınız ya. Beni yanılttılar ya. Çok aramızda Demet Akbağ'la. Aman aman. Çok aramızda çok. Sizi de her an yakalayabilirler yani. Arkadaşlar, oyuncu arkadaşlar dikkat edin.
Başrol Demet Akbağ. Eş dost var şakamızda. Aramızda aramızda. Çok aramızda.